Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM %100 gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. İstanbul'dan herkese selamlar dostlar. İstanbul'dayım bu gece, yola çıkacağım. Tekrar Antalya'da olacağım. Yarın Allah'ın izniyle saat öğlen gibi. Yine akşam kaldığımız yerden 20.00 yayında da beraber olacağız dostlar. Yolda sağ salim gidelim gelelim diye dua eden herkese binlerce kez sonsuz teşekkür ediyorum dostlar. Hemen hızlı bir şekilde piyasayı analiz etmeye çalışalım. Piyasada neler oluyor onu bir anlamaya çalışalım. İlk etapta dolar endeksiyle başlayalım. DXY tarafında çok güzel bir geri çekilme geldi. Bu geri çekilme şimdilik an itibariyle yaklaşık 106.075 bölgesine kadar çekilme oldu. Tekrar yukarı doğru bir tepki gelmeye çalışıyor dolar endeksinde. Beklediğim geri çekilme FED toplantısı öncesi gerçekleşti ama daha tam istediğim gibi bir geri çekilme söz konusu olmadı. Ardından da efsane bir tepkiyle bir kere daha Bitcoin kendini 16.500'lere kadar attı. An itibariyle piyasada beklediğimiz birçok şey şimdilik gerçekleşmiyor. Mesela tam hedefe gidemedik Bitcoin'de. 15.900-16.000 dolarlara kadar bir gerileme oldu. Şu an bakıldığında 16.884 direncini deneyemedik. 16.500'lerde duruyor. Peki bunun altında yatan ne? Nedenler neler? Bunlara bir bakmak lazım hızlı bir şekilde. 24 saatlik hacim 25 milyar dolarlarda gezerken piyasa değeri 316 milyar 317 milyar dolar bandında takılıyor. 24 saatlik hacmi tekrar 30 milyar doların üzerine atmamız Bitcoin tarafında yukarıda destek, yani direnç deneme ihtimalimizi arttırıyor. 16.884 yeterli mi? Şimdilik tabii ki de yeterli değil. Ama en azından piyasada birazcık toparlanma görsek çok çok güzel olacak hepimiz adına, tüm yatırımcılar adına. Şimdi Bitcoin'de bugün itibariyle haberlerde neler var? Kripto para sektöründeki iflas rüzgarı bitmiyor. Terra Luna çöküşüyle birlikte başlayan ve 3AC, Celsius, FTX ve BlockFi ile devam eden bu iflas furyası resmen piyasanın alt üst olmasına sebebiyet vermiş durumda. Yaşadığımız bunca sıkıntıdan sonra Bitcoin hala da 16.000 dolarlarda tutunma çabası oldukça pozitif bana sorarsanız. Çoktan 14, 12, 10 bandını denememiz gerekiyordu bu kadar şeyden sonra. Ama an itibariyle 16.000'lerde tutunmaya devam ediyoruz. Bir adet ve üzeri Bitcoin tutan cüzdanlar oldukça fazla. Alımlar var ama yeterli değil. Burada beklediğimiz bir kurumsal hamle, kurumsallarsa büyük ihtimal Amerika'dan gelecek Fed faiz kararını bekliyor. Birazcık piyasaların düzelmesini bekliyor. Şimdilik beklemeye devam edeceğiz dostlar. Bu sırada gelişmelerden bir tanesi şu oldu. BlockFi iflas verdi biliyorsunuz. FTX kurucusu Sam'e dava açıyor BlockFi. Yani buradan dava açsa ne çıkar, ne olur, sonuç ne çıkar onu bilmiyorum ama en azından birinin Sam'e haddini bildiriyor olması çok çok iyi bir durum bana sorarsanız. Luna ile ilgili, Launch ile ilgili yakım haberleri var. Luna'yı şillemeye çalışıyorlar. Açıkçası Luna'da bir long pozisyon veyahut da bir pozisyon açmayı düşünmüyorum. Ama Luna'da herkesi içeri çektikten sonra yaşatılacak olan pump'ın sonunda ben bir kere daha short işleme girip %200, %300 kazancıma bakmayı düşünüyorum. En son Luna'yı pumpladıklarında tepeden açtığımız short işlemden %220 karla kapatmıştık. Hatırlatırım. Yine launch'da aynı şeyi bekliyor olacağım. Bunu da sizlere bir yan bilgi olarak paylaşmış olayım dostlar. Ethereum tarafında neler oluyor? Ethereum'dan itibariyle düşen trendini test etmeye doğru yöneldi. 1224 dolarlarda şimdilik duruyor. 4 saatlikte hala da bir tık daha gidecek yeri var. Ethereum'un da 1288 direnci gelmeyecek gibi gözüküyor. Bu direnç testini yapamayacağız gibi duruyor ama yani dünden bugüne en azından piyasa biraz daha pozitif diyebiliriz. Amerikan hisselerinde de destekler denendi. 33.797 bandına minör destek atmıştık. Ve an itibariyle Dow Jones'a baktığınız zaman tam tamına attığımız destekten nokta atış geri dönmeye çalışıyor. Her ne kadar MA değerleri yani günlük ortalamaları bir dead cross görüntüsü verse de 4 saatlikte yukarı doğru bir tepki gelebilir Dow Jones'ta. Bu tepki de Bitcoin'de aslında direnç deneme testini başlatabilir. Burada önemli olan şey dolar endeksini takip etmemiz olacak. DXY'nin gevşemeye devam etmesi lazım. Günlük indikatör ve osilatörlere baktığım zaman çok fazla gevşeyebilecek bir yerde yok gibi duruyor. Yani buradan tekrar DXY'nin 107'ye doğru hamle yapması Bitcoin'de bir kere daha 15.945, 16 en kötü senaryoda 15.774'ü denemesi anlamına geliyor. Bu denemeyi ne zaman bekliyorum? Ben yarın piyasanın biraz daha kırmızılı geçeceğini düşünüyorum. Yarın öğleden sonra geldiğimde Allah izin verirse kaldıraç işlemlerde pozisyonlara bakacağız ve kaldığımız yerden kaldıraç işlemlerde paramızı kovalayacağız. Şimdi herkes diyecek ki Savaş sen kaldıraca karşıydın, ne oldu? Arkadaşlar eğer bir sene daha bu piyasa böyle yatay gidecekse ya da böyle sürünerek geçirilecekse ki 2023 daha riskli geçecek bizler için. Bunu detaylı bir şekilde yarın 20.00 yayınımızda Allah izin verir de evime varabilirsem sağ salim 20.00 yayınında daha detaylı konuşacağız. 2023'ün neden sıkıntılı geçeceğini ama madem bir yıl daha bir ayı sezonu bekliyoruz ve ben 2023'te özellikle SEC'in açıkladığı, verdiği rapor, Fed'in açıkladığı raporları okuduktan sonra 2023'le ilgili çok sıkıntılı beklentiler içerisine girmiş durumdayım. Bunları çok detaylı bir şekilde tartışacağız 20.00 yayınında yarın ama madem bir yıl biz ayı sezonu geçireceğiz ve biz spot piyasada şu an işleme giremiyoruz. Spot piyasada para kazanamıyoruz. %50 aldık, %50 nakitteyiz. Var olan nakitimiz boşu boşuna duruyorsa bu nakitin %20'sini böyle bir ayı sezonunda kaldıraç oynayarak, volatil piyasadan yararlanarak kesinlikle ve kesinlikle değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani biz o parayı Tether'da bıraktığımızda veyahut da TL'ye çektiğimizde bir kazancımız yok. En azından Binance'de günün yükselenlerinde güzel bir sistem hazırlayıp iyi bir destek direnç belirleyip iyi bir teknik analiz yapıp düşüşlerden 50 dolar, 100 dolar, kimi zaman 1000 dolar, kimi zaman 2000 dolar oynadığımız paranın durumuna göre 5000 dolar, 10.000 dolar vurabiliyorsak biz bu piyasada yapacak bir şey yok. Herkes şu an kaldıraça döndü. Neden? Çünkü spot piyasada içeride hacim yok.
Para yok. Doğal olarak da biz de buna yönelmek zorunda kaldık. Bu kalıcı bir şey değil. Bunu bir müddet deneyeceğiz. Kazanabildiğimizi kazanacağız. Açlığımızı çıkaracağız. Ev kiramızı çıkaracağız ama ondan sonra yine rutine döneceğiz. Tekrar spot piyasaya döneceğiz. Bu süreci de yakından takip ediyor olacağız. Haberiniz olsun. Son olarak bir de kripto endekslerinde total market cap'e bakalım. An itibariyle 792 milyar dolarlara geldik. Hedeften çok uzağız. 821 milyar dolarda direncimiz var. Bu dirence oldukça uzağız. Buraya bir tepki gelmediği sürece Bitcoin'de 17.000 dolar testi beklemiyorum. Haberiniz olsun. Son olarak Tether dominansına baktığım zaman da son içeri giren paranın onayı burada gözüküyor. 8.03 Bitcoin'de, yani 8.03 Tether dominansının testi Bitcoin'de 16.884 testi anlamına gelecek. Bilginiz olsun. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hızlı bir şekilde Bitcoin'in sizlere günlük beklentilerimi, neler olabileceğini dile getirdim. Videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Kanala abone olmayıp hala da bizi izleyen birçok dostumuz var. Kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmesi için de videoyu beğenmekten, altına da yorumunuzu paylaşmaktan vazgeçmeyin dostlar. Gönülden seviliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olursa problem yok. Arabayı çekeriz sağa, açarız bir şart yayın, açarız bir kısa video. Piyasayı değerlendiririz. Panik yapacağınız hiçbir durum söz konusu değil. Piyasa rutin, piyasa normal devam ediyor dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın 20.00'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.